Hayal Ailesi.
Evet evet size personeli yönlendirdim. İyi günler. Sevcan merhaba. Merhaba Barbie. Sanırım yeni bir iş aramaya geldin. Evet evet bana uygun bir şey var mı? Ee, bakayım paket servis elemanı arıyorlar. Ama en son motokurye olduğunda ne olmuştu hatırlıyorsun. Hı hı. Hatırlıyorum hatırlıyorum. İki tekerlekli motor bana göre değil. Dur dur Barbie, ben bir ilan detaylarına bakayım. Hmm. Bisikletle yapacaksın Barbie. Bisikletle iki tekerlekli. Yok yok bu üç tekerlekli. O zaman bu iş tam bana göre. Görüşürüz Sevcan.
Evet, bu pizzayı götürün lütfen.
Tamam. Oh, olamaz. Oh, zincir çıktı. Hadi. Evet takacağım şimdi seni. Oh, ay. Oh. Oh. Heh, oldu. Şimdi bisikleti geri çevireyim. Gel buraya gel. Oo. Gel buraya gel buraya gel. Nereye gittin sen? Oo. <laughs> Üstüm hep çamur oldu. Yok yok bu iş bana göre değil. Nereden gideceğim buradan? Oo.